Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte videoyu başlatayım dedim. Başlattım zannettim. Dokundum. Saçlarımı düzleştiriyorum, düzleştiriyorum, düzleştiriyorum. Bir saat geçti. Sonra ablam beni uyardı. Ablam bana şey yaptı. Ben de baktım arkadaşlar, saçlarım video başlatılmamış. Ben de saçlarımı düzleştirmiş. Bir tek yer kaldı. Ben de o zaman bırakayım dedim. Bunu yapayım dedim. Bittikten sonra videoyu kapatınca arkadaşlar ablamın saçlarını düzleştireceğim. İstedi. Ben çünkü çok güzel düzleştiriyorum. Yandım, yandım, yandım. Bu ne? Bu ne? Şöyle bilerekten. Şöyle bilerekten şöyle yapayım ki güzel olsun. Cidden yani. Sadece sırf sana çok bitti. Tabii durun. Pınar'la Burak videoları yapan bir kadın vardı ya. Onun gibi yapmaya çalışıyorum. Rega, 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 rega. Bakın. Saçına benzetmeye çalışıyorum ama olmuyor yarım saattir. Oh! Abi çok güzel oldu. Dur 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 dur. Abi. Dur bir dakika. Şunu düzleştiriyorum. Öyle bir baştan açarım. Bir dakika. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya. Bir böyle olsun diye istemedim ben zaten. Şöyle yaparım. Düzeltirim. Şöyle yapıp düzeltebiliriz.